Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yepyeni videomuzla sizleri karşılıyorum. Ve yeni bir videomuzda Demet Özdemir kendi resmini kendi Instagram hesabında paylaşmış ve çok ıı, güzel kolyesiyle de dikkatleri çekmiş ve kolyesinin çok brand olduğunu ve e, çok ince bir iş olduğunu oldukça vurgulamış ve yepyeni resimleriyle de bizleri karşılıyor Demet Özdemir. Demet Özdemir bugünlerim e, estetik merkezine gitmiş ve kendi yüz bakım rutinini yaptırmış ve çok güzel fresh görünümüyle de herkesin dikkatini çekmiş. Demet Özdemir kendi doğallığıyla ve güzelliğiyle adeta göz kamaştırıyordu. Çok güzel resmiyle de herkesin beğenisini topladı. Ve arkadaşı Rutkay Öziş'i de etiket yaptı ve e, köpeğiyle de çok güzel resimler çektirdi. E, ve köpeğiyle resmini de sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve e, bu da köpeği. Umarım beğenirsiniz ve yepyeni videolarımızda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Hoşça kalın. Beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.